Öksür. Öksür.
Hasar beyninde mi doktor bey?
Hayır.
Merhaba. Ben çok sıkıldım bebekliğim. Hapşı oynasak mı? Tamam oynarız. Biraz babamla da oynayalım. Siz birazcık yatın.
No.
Babam da benimle evlenmiyor galiba. Ay başım ağrıyor. Babama söyleyeyim de bir ilaç versin. Baba başım ağrıyor.
Ne oldu kızım? Niye ağlıyorsun sen? Başın niye ağrıyor? Aa, ateşin var kızım senin. Oo. Hadi doktora gidelim kızım. Hadi. Nani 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 doktor. Kızımın bir şeyi var. Ateşi var.
Neyi var? Bekle bir bakayım.
Doktor masanızı çektim ama.
Bir şey olmaz.
Tamam, teşekkür ederim. Doktor yaşayacak mı kızım? Ateşi var.
Öksür. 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 Öksür.
Doktor kızım ateşten sonra gülmeye başladı.
Öksür.
Hasar beyninde mi doktor bey?
Hayır. Hasan. Arkacılığı. Öksür. Öksür.
Neyi var doktor hanım, şey doktor bey neyi var çocuğuma?
Öksür. Kızamık olmuş.
Doktor bey kurtulacak mı kızamıktan?
Kurtulacak. İlaç yazacağım.
Ne ilacı yazacaksınız?
Ama önce iğne yapayım.
İğne mi yapacaksın? En büyüğünden olsun. Çok büyük iğne olsun.
Evet.
Hiç rahat durmuyor. Ben tutarım.
Ben bir iğne unuttum da.
Şikayetimiz doktor.
Doktor bey. Bey, beyin.
Siz doktor musunuz? Ama kızıma teşhis koydunuz.
Unuttum.
Kızamık dediniz.
Kızamık tamam.
Aa, bunun ateşi vardı.
Geç ateşi. Oh, elim yanıyor.
Tamam.
Nasıl ateş böyle?
Tamam hadi bir iğne.
Bekle. Bu. E, tamam kızamık.
Vurdum. Kolunu açın, kolunu açın.
Tamam, sakinleşti, tamam.
Kolunu açın.
Ama yeter, elli tane iğne vurmaya gerek yok.
Uyuşturacağım önce. Önce uyuşturacağım.
Neyi uyuşturacaksın?
Önce uyuşturacağım. Önce uyuşturacağım.
Niye uyuşturuyorsunuz doktor bey?
Bekle şurayı krem.
Böyle bir doktor mu olur? Git beyefendi, gidin.
Hayır krem, krem süreceğim.
Kızım.
Krem, krem süreceğim sadece.
Ama kızamık dediniz, iğnesini vurdunuz, tamam işte.
Hayır. Hayır.
Aa, ateşi de gitmiş. Hadi kızım biz gidelim.
Bekle bekle. Baba.
Yok yok yok. Doktor bey biz vazgeçtik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Bekle bekle.
Biz kaçıyoruz.
Nereye?